açılışını yapıyoruz. Uzunluğu altı ve şehrimize, ilçemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Metro hattının İstanbul'umuza kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, Ulaştırma Bakanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Yüklenici firmalarımızı, mühendisinden işçisine emeği geçen herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. İstanbul'u yer altından ve yer üstünden demir ağlarla örme vizyonumuzu adım adım hayata geçiriyoruz. Her fırsatta altını çizerek ifade ediyorum. Biz İstanbul'a ve İstanbullulara aşığız. Biz bu aziz şehri kalbimizin tüm hücreleriyle seviyoruz. Böylesine derin bir muhabbetle bağlı olduğumuz İstanbul'u kimse kusura bakmasın, birilerinin ihtiraslarına kurban edemeyiz. Fatih'in emaneti olan bu güzel şehrin gün be gün karanlığa sürüklenmesine seyirci kalamayız. Evimiz, yuvamız, göz bebeğimiz olan İstanbul'a karşı sorumluluklarımızın gereğini yerine getirmekten kimse bizi alıkoyamaz. Havasını birlikte soluduğumuz, güzelliğini birlikte seyrettiğimiz, güneşinin sıcaklığına birlikte uyandığımız İstanbullu hemşerilerimize mahcup olamayız. Bu anlayışla nerede bir eksik, sıkıntı, acil ihtiyaç varsa müdahale ediyor, gereken neyse yapmaktan çekinmiyoruz. Ulaştırma Bakanlığımız asıl sorumlusu becerip işi devam ettiremediği için bu metro hattını maalesef Büyükşehir Belediyesi yapmadığı için devraldı. Kardeşlerim, bakın üç yılı geçti. Bu Büyükşehir Belediyesi ne yazık ki İstanbul'a evet bir çivi dahi çakamadı.
Tabii buna asıl dersi ben inanıyorum ki iki bin yirmi dörtte verecek İstanbul. Ama şimdi on dört Mayıs'ta parlamento seçimlerinde bunlara dersi verecek. Bakın bu hat devralındığında fiziki ilerleme oranı sadece neydi biliyor musunuz? Yüzde beş. Yani kazılmış yüz metrelik tünel ve dörtte biri ancak biten viyadük dışında ortada hiçbir şey yoktu. Gece gündüz demeden çalışarak yirmi dört ay içinde metro hattını açılışa hazır hale getirdik. Hattımızın test ve devreye alma işlerini de başarıyla tamamladık. Bugün de sizlerin hizmetine vermenin gururunu yaşıyoruz. Biraz sonra beraber bineceğiz. Metro istasyonlarımızın tasarımını özgün bir anlayışla gerçekleştirdik. İstanbul'umuza sadece bir ulaşım altyapısı değil, aynı zamanda sembol mekanlarda kazandırmak istedik. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi istasyonunda Çam ve Sakura ile birlikte tüm şehir hastanelerimizi tanıtan özel atrium inşa ettik. Kayaşehir istasyonumuzda ışıklarıyla, ahşap görünümü veren kaplamasıyla yer altında bekleyen yolculara sıcak bir atmosfer sunduk. Estetik özellikleri yanında metro hattımızla bölgenin önemli bir ihtiyacını da gideriyoruz. Kent merkezi ile Çam ve Sakura Şehir Hastanesi arasında artık ulaşım daha hızlı, ekonomik ve güvenli olacaktır. Biliyorsunuz Çam ve Sakura Şehir Hastanesi açılacağı zaman oranın yolunu da asıl sorumlusu yapmadığı için, yani büyükşehir yapmadığı için biz inşa etmiştik. Bu metro hattımızı diğer toplu taşıma modlarıyla entegre ederek İstanbul Havalimanı dahil birçok yere kolayca ulaşılabilmesini sağladık. Artık beklemek, trafikte vakit kaybetmek zorunda kalmayacaksınız. Başakşehir, size bu yakışır da onun için.
Kayaşehir Mahmut Bey arasını yirmi dakikada, Metrokent Bakırköy arasını yirmi dokuz dakikada, Metrokent İstanbul Havalimanı'nı yirmi dört dakikada, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Bakırköy arasını yirmi üç dakikada gidebileceksiniz. Böylece bakanlığımızın tamamlayıp şehrimizin hizmetine sunduğu metro hattı uzunluğunu yüz otuz kilometrenin de üzerine çıkarıyor. Birileri inşaatı başlamış metro hatlarına biliyorsunuz ne yapıyorlar? Beton döküyorlar, beton. Bakanlığımız ise toplam elli beş virgül yedi kilometre uzunluğundaki beş metro hattında çalışmalarını sürdürüyor. İstanbul'un raylı sistem ağı şu an açılan proje ile birlikte üç yüz yirmi dört buçuk kilometreye ulaştı. Yapımı devam eden projelerimiz bittiğinde bu rakam üç yüz seksen kilometrenin üzerine çıkaracak, çıkacak. İstanbul Raylı Sistem ağının yüzde elliden fazlasını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız şehrimize kazandırmış olacak. Kardeşlerim, kimileri sadece laf yapar. Kimileri de işte böyle iş yapar, iş. Hizmet yapar. Biz laf üstüne laf koyanlardan değil, hep taş üstüne taş koyanlardan olduk. Bu şehrin omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun hakkını vermeye çalıştık. Farklı hevesler peşinde koşmak yerine tüm enerjimizi ve mesaimizi İstanbul'a ve İstanbullulara hizmet etmek aldık. Ya biz bu şehre aşığız. Biz bu şehrin dertlisiyiz. İnşallah bundan sonra da eserlerimizle ve hizmetlerimizle koşmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi, Kayaşehir metromuzun İstanbullu kardeşlerime tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Aziz kardeşlerim, artık uğurlamaya hazırlandığımız Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri, okuduğunuz hatimleri katında kabul eylesin. Rabbim bizleri Ramazan'a kavuşturduğu gibi inşallah sağlıkla, afiyetle Ramazan bayramına da kavuştursun. Ramazan yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bu mübarek ayı elhamdülillah artık ortaladık, sonuna doğru yola çıktık. Bereketli bir Ramazan yaşıyoruz. Birileri seccadelerin üstüne ayakkabıyla basabilir. Ee ne yapalım? E bunları da iyi tanımak lazım. Kıblesi Kabe olmayanın artık seccadesi nereye bakar bilemem. Ramazan tüm Müslümanların vahdetinin sembolüdür. Ramazan oruçla, namazla, zikirle gönüllerimizi arındırma mevsimidir. Ramazan sadece bereketiyle değil, aynı zamanda sevinciyle de gelir. Ancak bu sene deprem afeti sebebiyle Ramazan'ı biraz buruk yaşıyoruz. Hayatını kaybeden elli binin üzerindeki vatandaşımızın acısı halen tazedir. Kalbimizin bir yarısı buradaysa diğer yarısı da deprem bölgesindedir. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlar şehitler safında. Sevgililer sevgili peygamberimize komşu. Depremzedelerimizi asla unutmuyor, asla ihmal etmiyoruz. Şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırmak için devletimizin tüm imkanlarını seferber etmiş durumdayız. Bir taraftan enkazları kaldırırken diğer taraftan konutlarımızın yapımına hızla başladık.
Şimdiden yetmiş sekiz bin konut ve köy evinin yapım süreci başladı. Bunlardan kırk iki bininin temelini attık. Bu sayılar her gün daha da yükseliyor. Deprem bölgesinde toplamda altı yüz elli bin konut ve köy evi yapacağız. İnşallah bir yıl içinde üç yüz on dokuz bin konut ve köy evini bitirip hak sahiplerine teslim edeceğiz. Şimdiye kadar yaşadığımız afetlerin tamamında bunu yaptık. Evi yanan, su altında kalan, deprem sebebiyle evleri, işyerleri yıkılan tüm kardeşlerimizi yeni yuvalarına kısa sürede kavuşturduk. Van'dan Malatya'ya, Elazığ'dan İzmir'e kadar geçmişte afetle sarsılmış şehirlerimizde yaşayan insanlarımız bize dua ediyor. Allah razı olsun diyor. altı Şubat depremlerinin vurduğu on bir ilimizdeki on dört milyon vatandaşımızın da inşallah dualarını alacağız. Buradan iddiayla söylüyorum. Türkiye'de böylesine büyük bir afetin altından kalkabilecek bizim dışımızda hiçbir iktidar ve ittifak olmamıştır. Elini vicdanına koyan her bir vatandaşımız bu gerçeği kabul edecektir. Nasıl at binenin, kılıç kuşananınsa imar ve ihya da bizim işimizdir. Bu işi biz biliriz. Yıllarca bunu ispatladık. TOKİ vasıtasıyla yaptığımız bir milyon iki yüz bin konut bunun ispatıdır. Ulaştırmada altı bin yüz kilometreden alıp yirmi sekiz bin kilometre ilaveye çıkardığımız bölünmüş yollar bunun ispatıdır. Sayısını yirmi altıdan alıp otuz bir ilaveyle elli yediye yükselttiğimiz havalimanları bunun ispatıdır. Sıfırdan ülkemize kazandırdığımız toplam otuz bin yüz doksan yedi yataklı yirmi bir şehir hastanesi bunun ispatıdır. Çam Sakura bunun ispatıdır. Murat Dilmener bunun ispatıdır. Pakize Öz bunun ispatıdır. Laf değil, icraat, icraat.